Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu Vietnam'a geldim, Nha Trang'a geldim veya Ho Chi Minh'deyim. Nerede kalırım, nasıl kalırım, otel rezervasyonunu nasıl yaparım? Bu konuda bilgilendireceğim. Yine videoyu beğenirseniz lütfen beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Şimdi herhangi bir şirkette benim herhangi bir işbirliğim yok tabii ki. Bu tamamen eşimle birlikte geldik buraya, turist olarak gezdik. Çok da beğendik, hoşumuza gitti. Ve bununla ilgili kendi tecrübelerimizi sizinle paylaşıyorum videolar aracılığıyla. Şimdi çok güzel bir yer arkadaşlar. Biz çok beğendik. Niye beğendik? Ailecek gelebilirsiniz rahatlıkla. Yani başka bir ülke var. Oraya çok rağbet ediyor bazıları. Yani öyle bir yer değil burası. Gerçekten çok güzel. Ailenizle gelin. Zaten mesela burada Ruslar, Koreliler çok var. Böyle çoluklu çocuklu aile o kadar çok var ki. Genç kızlar 3 kişi 5 kişi bir araya gelmişler. Buraya tatile gelmişler. Aynı zamanda yani son derece de güvenli. Şimdi otel konaklama kısmına dönecek olursak. Şimdi ben burada konaklamak için tercih ettiğim uygulama Agoda uygulaması. Evet arkadaşlar, bunu kesinlikle tavsiye ederim. Kodluyorum. Ankara, Giresun, Ordu, Denizli, Ankara. Evet, bu Agoda uygulaması. Daha önce videolarımda da bahsetmiştim. Taksi için de Grab uygulaması. Kodluyorum. Giresun, Rize, Ankara, Bolu. Evet. Ne demiştik? Otel için kullanacağımız uygulama Agoda uygulaması. Bunu telefonunuza indirin ve otel rezervasyonlarınızı buradan yapın arkadaşlar. Şimdi otel rezervasyonlarında da şunu söyleyeyim size. Burada Türkiye'den çok farklı, çok da güzel bir uygulama var. Oda satın alıyorsunuz arkadaşlar. Hani bizde nasıl rezervasyon yaparken size kişi başı fiyatı veriyor. Sonra yani o rakamı da 2 ile çarpıyorsunuz. Burada öyle değil arkadaşlar. Odayı satın alıyorsunuz. Oda 2 kişilik. Evet, yani rezervasyonunuzu yaparken bazılarında isim için yer ayrılmış. İsim yazmanıza, ikinci isim için isim yazmanıza da gerek yok. Böyle bir şey yok, ihtiyaç yok, şart değil. Yani odanızı 2 kişilik ayırtıyorsunuz. Parası neyse zaten onu ödüyorsunuz. Ve fiyatlar son derece makul. Genelde de oda kahvaltı şeklinde yeterli. Yani burada çoğunlukla uygulama bu şekilde. Ve son derece güzel, kaliteli, modern oteller var ve fiyatları da çok çok uygun. Uygulamaya girdiğinizde göreceksiniz. Yani Türk parasıyla sezona göre, duruma göre, doluluk oranına göre 300, 400, 500, 1000 lira neyse günlük bu şekilde hani fiyatları değişkenlik gösterebiliyor. Ancak Türkiye ile kıyasladığınızda kesinlikle fiyatlar son derece uygun.
Şimdi otelde bir de güzel bir taraf daha var arkadaşlar. Yani mesela mini bar. Fiyatlar son derece makul. Hani bizde abartılıdır fiyatlar. Ama buradaki otellerdeki mini bardaki ürünlerin işte bira olur, değişik şeyler olur, gazlı içecekler vesaire, suyu, sodası, şuyu buyu, kolası. Yani fiyatlar son derece makul. Buranın güzel taraflarından bir tanesi de bu. Yani dışarıdaki bir marketteki fiyatla veya bir restorandaki fiyatla, oteldeki fiyatlar çok fazla fark etmiyor arkadaşlar. Hatta bazen yani oteldeki fiyatlar çok daha makul de olabiliyor. Dışarıda kahveyi 80 liraya, 90 liraya içiyorsunuz. Otelde kahveyi 50 liraya içebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bu bira için de geçerli yani. Ya çok güzel bir şey değil mi? Yani bizde mesela yani hiç alakası yok. Yani bir yere gittin, oteldeki mini bardaki arkadaşlar fiyatlara bakıyorsunuz. Ulan insanın canı içmek istese de içmekten vazgeçiyor fiyatı gördüğünüz zaman. Yani bakın <laughs> bir şey daha söyleyeyim. Ben turizm işletmecilik, otelcilik yüksekokulu mezunuyum. Lisans mezunuyum arkadaşlar. Yani hayatım aynı zamanda otellerde geçti. Yani pek çok alanda bölümünde de çalıştım. Yani ben bizim ülkemizdeki turizm şeklini hiç beğenmiyorum. Bunu yıllardır da söylüyorum. Yani biz de gerçekten ciddi bir kültür, zihniyet yapılanmasına ihtiyacımız var. Yani bu rahmetli Turgut Özal zamanında turizmi teşvik kanunuyla bir şekilde bir şeyler başladı ancak biz yanlış yolda gitmeye devam ediyoruz pek çok konuda. Yani işte buraya geldik, Vietnam'a geldik, Nha Trang'e geldik. Gerçekten güzel bir otelcilik uygulaması var burada. Yani fırsatçılık yok. Yani bakın bu çok önemli. Zihniyet yapılanması, kültür yapılanmasına ihtiyacımız var diyorum ya. Yani bu gerçek. İşte bunu görüyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman yaşıyorsunuz, görüyorsunuz insanları nasıl yaşadıklarını, buradaki uygulamaları görüyorsunuz. Sonra kendi ülkenizle kıyaslıyorsunuz. Vay diyorsunuz be, neymiş diyorsunuz ya. Dünya böyleymiş diyorsunuz. <laughs> Yani zihniyet farklılığını, kültür farklılığını bu şekilde görüyorsunuz yani. Evet, bugün size bu Vietnam'da konaklama, işte mahalle pazarı, bu tip şeylerden bahsetmek istedim arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız video içerikten size de faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğeni yapmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin, unutmayın. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.